Yazın açan güller bilir, hasret çeken şu gönlümü. Yazın açan güller bilir, hasret çeken şu gönlümü. Sensiz geçen günler bilir, ne acılar çektiğimi. Sensiz geçen günler bilir, ne acılar çektiğimi. Gözlerin bir yeşil bahçe, sensiz olmak bir işkence. Dayanamam sen gidince, ölürüm ben bahar gözlüm. Gözlerin bir yeşil bahçe, sensiz olmak bir işkence. Dayanamam sen gidince, ölürüm ben bahar gözlüm. Gökte uçan kuşlar gibi, esip giden rüzgar gibi. Gökte uçan kuşlar gibi, esip giden rüzgar gibi. Uzun dağından çığ gibi, sana geldim bahar gözlüm. Uzun dağından çığ gibi, sana geldim bahar gözlüm. Sana yandım bir dal gibi, sana soldum bir gül gibi. Sana geldim bir yol gibi, seni sevdim bahar gözlüm. Gözlerim yeşil bahçe, sensiz olmak işkence. Dayanamam sen gidince, ölürüm ben bahar gözlüm. Gözlerim yeşil bahçe, sensiz olmak işkence. Dayanamam sen gidince, ölürüm ben bahar gözlüm.